yani sahamın dışına çıkmayayım. Yedi beyitli aşkın kanunu. Sultan oh, oh, oh. Fatih Merhum'un sair kanunnameleri çeşitli vesilelerle anılır, söylenir. elhak doğrudur ve fakat aşka dair yazdığı bir kanun vardır ki kıyamete kadar yürürlüktedir. Aşkın kanununu yazsam yeniden falan diye çene çalmanın da lüzumu yoktur merhum sultan. 49 yaşında giden bir insandan bahsediyoruz. 6 yabancı dil bildiği tereddütsüzdür. Hasımları kabul ediyorlar. 7. E, olarak Boşnakçadan bahsediyoruz. Fetihten sonra yıkık Bizans sarayı kendisine gösterilince Sadi Divanından Farisi Beyt söyleyen bir padişahtan bahsediyoruz. Ne demişti hocam 21 orada? 21 yaşındaydı. Bu deri Bizans sarı sarayı filan dediler. O beyti söylüyor. Perde dar mi künet der kasrı kayser ankebut. Bu nevbet mizanet <Sessizlik> bertareme afras yap. Buna belagat derler, halin icabına mutabık laf. Yani söylediğiniz sözün doğru olması, estetik olması zaten lazımdır ama o duruma uygun olması ayrı bir fazilettir ki Sultan Fatih gibilere pek yakışır. Beytin manası şudur, Cenab-ı Hakk'ın hikmetine, tarihin cilvesine bakınız, dünyaya kan kusturan Bizans sarayı yerle bir olmuş da... ...nevbet borusu çalmak için baykuştan ve protokol müdürlüğünü yapmak için örümcekten başka ortada kimse yok. Yahu hayata bakış açısına bakın. Allah 21 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz ya. Ama arkasında Molla Kur'anisi olan bir çocuktur o. Molla Hüsrevi olan bir çocuktur o. Akşemseddin olan bir çocuktur. Bu üç saydığım üç isim de ayrıca bahse Sırasıyla biri Kürt, biri Fransız subayın biri de Türktür. Ay, Ama Allah. Hiç de dikkate bugüne kadar ya bunun ırkı ben, ben şeyi nedir falan falan kimse sormamış merak da etmemiştir. Önemli olan çünkü faz, resul neydi? Ee, her ilmi rütbetül ilmi aler rütep. ...ilim rütbesi bütün rütbelerin üstünde. Nereden geldiğini sormazlar adam. Kanuni niye büyük? Fatih niye büyük? Yavuz Merhum Osmanlı niye büyük? Alime hürmet etti. Hikmet ehline hürmet etti de ondan dünya karşısında titrer ama hocasının karşısında eli ayağı dolaşır, çocuk gibi ağlar. "Yahu sen koca adamsın, Fatih'sin falan. Bu da ne işte bir hoca öyle değil." Peki nesinden korkuyordu? Dakka başı dayak mı atıyordu? İşte bu, bu öyle bir şeydir ki yani bu idrak yani alimden Arif'ten kim korkar? Evliyaya kim bakarsa ten gözüyle serseri. Bir basardır, canı yoktur, ölüdür, değildir evliya candır, gerektir can gözüyle bakıla zira kim? Canlı kişiler canı olur müşteri. Allah Allah. <laughs> <laughs> Fa Fatih'in okumaya böyle... vakit gelip kalmadı. Fatih'in okuyalım. Sonra okuyalım. Aa, okuyalım. onu da yine. <laughs> Çok uzun konuşmayın. İşte hocam şunları da ilk duyuşta anlayamayışımız başka bir ızdırap ve bir evet. program ha, Türkçeden Türkçe'ye tercüme mi diyorsunuz? Düşen düşen tercüme icap ediyor. Evliya Ama, kim bakarsa ten gözüyle serseri. Evliya öyledir ki ona baş gözüyle bakmak ahmaklıktır. Bu göz onu görmez. E, peki nasıl bakayım? Evliya candır, gerektir, can, can gözüyle bakıla. Cana can gözüyle bakılır. Yani senin de diri olman lazım. Zira kim? Canlı kişiler cana olur müşteri. Eğer sende kabiliyet varsa, istidat varsa... ...sen, sen hardware'den software'e... Sen kaportadan öze indinse ancak müşteri olursun. Olunca da bulursun. Yani, hocam lütfen Ağlasa aşkın taşını kalıyor. Hecriyle nalan olup gözlerinden akan anın yaş yerine kan olup her neden lu cevrler görse vefalar eylese her neden gülseler haline ol giryan olup Gah cefakuhu gubarından urun sakisveti. Gah vadisinde geç teylese üryan olup. Gam beyabanına eylese her gün seyru sefer. Her gece mihnet sarayı firkate mihman olup. Razı aşkı aşikar etmeye takat bulmasa. Sinesinde navek dil darpinhan pinhan olup. Dilberinden rahmeler olmazsa ol dil hastaya kimseler derdine derman edemez imkan olup verseler mülki cihanın tacı tahtı devletin avnik oyun terkin etmez başına <laughs> sultan. sultan olur. <laughs> ah usul <o sultan>, ah i̇şte <laughs> aşıklık bu, böyle bir şey birinci beyt aşkın kanunu madde bir Bizde arkamızda da Sultan Fatih mi var resimde? Var hocam evet. <laughs> tamam Sultan Fatih'in arkanız onu diyecektim. Arkanızı almışsınız Sultan <laughs> Fatih'i okuyorsunuz şöyle yeraltı dünyasının namlı isimleriyle aram <laughs> <laughs> Onlar benim referanslarım. Yeraltı dünyasının böyle şey isimleri, parlak isimleri bunlar. Abi ne merhum. Ee, i̇nşallah gidip elini öpeceğiz. Az kaldı şunun şurasında. Onu da hayal eder misiniz hocam? Hani Çok mesela kanka. bir gün gidip böyle bir... Tabii tabii. tabii. Ben şair, geldim. Şair Nabi'yi 10 bin kişi arasında görsem kaçırmam, tanırım gibi gelir bana. Niye? 35 yıldır divanıyla meşgulüm. Şimdi bu bir yakınlık, ünsiyet peyda ediyor. Ee, herhalde tanırım diyorum ya. Bunu yazan odur falan diyorum yani. Yanılırsak düzeltirler. Yani aranızda bir dostluk, bir ünsiyet, merhaba, teşekkür ediyor elinizde olmayarak. Bana dua edin çocuklar dedim. Bir lise talebesi parmak kaldırdı. Sevdiklerinizi özlediğiniz anlaşılıyor hocam dedi. Sultan Fatih, Şair, Nabi falan. Ee, onlara bir an önce kavuşmanız için dua etsek olur mu dedi. <laughs> yok yavrum dedim. Onları özlediğim doğru ama aceleye mahal yok dedim. yavaş yavaş gider. <gülüyor> <gülüyor> Tiz reftar olanın payine dağmen dolanır. Tiz reftar olanın payine dağmen dolanır. Erişir şehir maksudu mu? Evet Allah aşkın kanunu. Gider. Şimdi Maddedir. ama o kadar zor bir durumdayız ki onu da ifade edeyim ne olur. Ben iki kıymetli misafirimize de oturup böyle saatlerce bir yerde çay içip şu sohbeti kamerasız yapmak isterdim. Onun için bölmek istemiyorum. Gittiği yere kadar gitsin program. Demiş ki gel beru, gel beru ki sal musalatın kazası var. Sensiz geçen zamana hayatın kazası yoktur. <laughs> Olmadı Fatih'te bitiririz mevzuyu. Birkaç hafta sonra Yavuz'la devam ederiz. Birkaç hafta sonra ile devam ederiz. Olmaz <laughs> mı? Bak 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 canlı, <laughs> bak, bak, canlı, canlı <laughs> de alalım. Evet. Aşkın kanunu ne dedi? Ağlasa Sultan aşık Fatih? belayı hecrilen alan olup. Madde bir fıkradır. Aşkın birinci maddesi odur ki... Ağlaması icap eder aşığın. Ağlaması gerekir. Ve bu ağlama... Belayı hejliyle olacak, ayrılıkla olacak. Yani aşkta kavuşmak yoktur. Aşk bir fotoğraf değil, bir filmdir hem de sonsuza uzanan bir film. Yani bir süreçtir. Kavuşulursa çoluk çocuk olur. <gülüyor> yani <gülüyor> ...kavuşmaya çok olmaz. hevesli günümüz insanı... ...aceleci böyle... ...üç gün aşk, dördüncü gün meşk falan... ...yok öyle, yok öyle... ...yani o insanı terbiye eden, pişiren, olgunlaştıran... ...bir ateştir ki... ...soğan nasıl ateş görmezse acı oluyor... ...ateşte tatlanıyor, insan da öyledir... ...aç ateşinde pişerse tatlanır... ...derler. Madde bir, ayrılık ızdırabıyla... ...ağlıyor olmalı. B fıkrasındaysa... Gözyaşı bildiğimiz gözyaşı olursa da makbul değil. Kan ağlamalı diyor. Yani adam yerine koymam diyor. Öyle bildiğimiz gibi herkes ağlıyor diyor. O ne ki diyor. İkinci beytte aşığın kıyafeti hakkında bilgi veriyor. Ya diyor cefa dağının tozlarıyla giyinmeli yahut da hiçbir şey giyinmeden çölde dolaşmalı. Birinci Mısra'da Ferhad'ın, ikinci Mısra'da Mecnun'un resmi var. Ferhat Mecnun seviyesinde değilse de kabul etmem. Üçüncü beyitte başka bir tarafını aşığın ahlakını anlatıyor. O ızdırap çeker, onu taşlarlar, hakaret ederler, kınarlar. Ama o güler. Onun vefası artar. Ne kadar cefa görürse o kadar vefası artar. Öyle olmalıdır. Razı aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, sinesinden aveki dilduzlar pinhan olup, aşkın sırrını ifşa etmemek gerektiğini bilir aşık. Ve yapmaz doğru ama Artık dayanamadım deyip bir gevezelik edecek olsa bile sinesine yediği oklar ve çektiği ızdıraplarla rahat bir nefes alamamalı ki sırrı ifşa etsin. Onu da yapmaya güç yetirememeli. Sonra onun gecesi ve gündüzünü anlatır 5. beytte. Gündüzleri gam çöllerinde dolaşır aşık, geceleri ayrılık sarayında yatar. ...ve altıncı beyt... ...dilberinden rahmeğer olmazsa ol dil hastaya... ...kimseler derdine derman edemez imkan olup... ...sadece sevgilisinden kavuşacağı bir... ...tatlı bakış, bir... ...nevaziş, bir okşama, bir merhamettir onun ilacı... ...eğer sevgilisinden bu lütfa kavuşamazsa... ...cihan doktorları ona fayda temin edemezler... ...o razıysa herkes razı... ...o razı olmuşsa herkes razı yani Allah... ...ve son de. Eğer bütün dünya saltanat, dünyada ne kadar tac ve taht varsa, hepsi emrime verilse bile ben sevgilinin köyünden, muhitinden, eşiğinden asla ayrılmam. Aşkın namusu evet, bunu gerektirir. Peki soru.